Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavuklarımızı açacağız arkadaşlar. Tavuklarımı açacağım. Bir dakika arkadaşlar. Nerede ki? Voyka nerede ki? Voyka! Voyka! Oğlum! Arkadaşlar Voyka geliyor herhalde. Voyka! Ne yaptın oğlum? Ne yaptın? Dur. Bunlar da bugün kırdım. Şunlar bitmiş. Arkadaşlar şu an tavuklarımı açıyoruz iyice. Hadi. Hop, bismillah. İkisi aynı anda öttüler. Arkadaşlar. Hepsi burada. Bu şey herhalde bugün yumurta alırken getirdiler. Yumurtalar şu içeride. Hadi. Nasıl yardım edeceğim? Bak durun tavuklar durun. Durun be. Ay, yumurtalar. Yumurtalar şurada arkadaşlar. Siz göremiyor olabilirsiniz. Bayağı da güzel ha. Oğlum gel. Şşt, voyka. Gel bakayım. Senin tasman mı çıktı? Gibi gibi gibi. Dur oğlum. Dur oğlum. Voyka senin bu tasman neden geçmedi? Dur.
Geçmedi ya. Dur. Biraz sonra ayarlarız artık. Evet arkadaşlar, kümesimi açtım. Ne güzel. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on. Boncuk gözlü. Boncuk. Ne yaptın? Tosun. Arkadaşlar bırakma. Hı. Durun tavuklar, durun. Şimdi ben size bir su koyayım. Yine her zamanki gibi bitmiş. Tahmin ettim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Suyu her zamanki gibi tam koymuşum. Dün şu tavukların yemin, yemeğini şuraya koydum. Bir gidelim. Yem getirelim. Diğer yemler evde arkadaşlar. Poşetten hemen. Ne güzeller. Devam ediyoruz arkadaşlar. Anam. Voyka ölüyor. Arkadaşlar. Devam ediyoruz. Anam ne yaptın lan? Poşeti şöyle koyalım. Dur. Diğer kişi ekmeği de getirelim. Kovamızdaki arkadaşlar sabah koymuştum. Tavuklara yemini suyunu verin diye. Hemen şöyle kısaca hemen bitirmişler. Hadi. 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 Maşallah. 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 Maşallah hepsine.
Arkadaşlar bakın burada çok güzel bir horoz var. Aha bu da kara yivik. Aha diğer horoz orada. Şuraya hadi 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 hadi. Ay kara yivik yavaş dur. Dur dur dur. Oğlum. Voykan gel. Gel. Akşam dört tane yumurta aldım senin kümesinden. Bir daha yeme. Tamam mı? Arkadaşlar şuraya da bakalım. O gün buradan üç tane mi ne aldıydım? Bir bodruma bakalım. Arkadaşlar o gün arkadaşlar üç tane tam gözükmüyor her yer ama olsun. Sabah şimdi biraz sonra beş tane yumurta geldi. Buraya yumurtluyorlar arkadaşlar normalde. Üçü buraya yumurtluyor. İki, ay dördü buraya yumurtluyor. Birisi arkaya yumurtluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an videomuz devam ediyor. Ana hemen tavukların yanına gidelim. Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Aha. Kardeş kardeş kavga ettiler. Evet arkadaşlar bu da Voykam Tosun. Hey. Tosun ne? Kırımı. Süper Naci. Ötme zamanları geldi. Arkadaşlar şu horozla şu horoz kavga ediyor daha. Şu korkuttu kaçtı şu. Öttü arkadaşlar şu. Şu.
Arkadaşlar horozum bayağı iyi. Bir buçuk yaşında. <laughs> Aha boncuk gözlü. Kara boncuk. Kıtık, nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Gırtlarım ben. Gırtlarım. Anam, nereye kaçıyor? Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimler açın. Yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bay bay. Babam, baba bro.